Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile yirmi birde Milli Kahramanlar All Star'lar mağaza tekliflerine bakacağız ve yaz kutlaması plaj fişlerimizi harcayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olun. Herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu mağaza teklifleri on dokuz gün birlikte bizlerle olacak. otuz bir Ağustos'ta gidecek. Şöyle Milli Kahramanlar özel bölümde All Star özel birde on dokuz T L'ye satın aldığımızda Raheem Sterling'in çıkma olasılığı var ama tabii ki hani çok düşük, yüzde bir bile değil. Burada garanti ödülü olarak dört yüz bin jeton ve V I P'e iki yüz puan veriyor. Bunu açtıktan sonra All Star özel ikiden ilerliyorsunuz. All Star özel ikide de Dumfries var. Bu oyuncu da garanti tek de bunu veriyor size. Tabii Raheem Sterling'in çıkma olasılığı yine var. Ve All Star özel beşe kadar Raheem Sterling'in çıkma olasılığı artıyor. yüzde beşe kadar falan geliyor. Garanti ödül olarak All Star beşte Dani Olmo'yu bize veriyor. All Star özel sekizde ise Raheem Sterling'i bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Hiç çıkar, e, önden önceki tekliflerde çıkmamış olsa dahi. Şöyle on dört derece ile gelmiş boost'lu, hücum boost'u gerçekten çok iyi bir boost. yüz kırk uzaktan şutu, yüz kırk pozisyon alması, sprint hızı, top kontrolü gerçekten diğer özellikleri de gayet iyi. Yani çıkartırsanız gerçekten kullanın, çok iyi bir boost bence. Milli kahramanlara geldik. Asıl yer burası. Burada ücretsiz bir paketimiz var. Bu pakette günde bir kez açabiliyoruz arkadaşlar. Ben açtım. Oyun yenilendiğinde, geldiğinde açmıştım. Hiç vakit kaybetmemek için. All Star oyuncu fişi veriyor. Bu fişlerle biz iki tane doksan dokuz gen oyuncu paketi açabiliyoruz arkadaşlar. Bunun yanında her gün bize milli kahramanlar ögesi verecek. yüz elli bin jeton, yüz elli beceri geliştiricisi, yüz bin antrenman X P'sini de yanında verecek arkadaşlar. Burada sekiz oyuncu fişi alabilirsiniz. yüz doksan T L. Yani bu, bu da size kalmış. Şöyle geldiğimiz zaman etkinlik on dokuz gün boyunca biz, bizlerle olacağı için hani sekiz sekiz on altı iki tane doksan dokuz gen oyuncu alabileceğiz arkadaşlar. Bunun yanında iki tane, e, milli kahraman All Star skoru verecek. Bu da Jorginho ve Christian Eriksen için hani geçerli olacak. Şöyle baktığımız zaman buradan iki paket açacağız. E, on altı gün oyuna girerseniz gerçekten iki tane doksan dokuz gene sahip olabilirsiniz. E, iki tane doksan dokuz gen demeyeyim, bir tane doksan dokuz gen. Gerçi öbüründe de doksan dokuz çıkabilir. E, böyle baktığımız zaman oyuncuların, e, özellikleri gerçekten çok iyi. Yani ama boostlarda gerçekten acayip sıkıntı var. Şöyle Ronaldo'nun özelliklerine baktığımız zaman güzel ama tabii ki boostlu şut. Yani şöyle Bonucci'ye bakalım. Bonucci de mü-, müdahale ile gelmiş. Özelliklerinde hiçbir sıkıntı yok. Yani kullanılabilir. Sadece boostlarında biraz sıkıntı var. Harry Kane de gerçekten çok iyi. Werner'den falan kıyasladığımız zaman iyi. Hani gerçekten oyuncular iyi. İki tane oyuncu çıkaracağımız için gerçekten hani çok iyi bir mağaza teklifi olmuş. Hiçbir şey yapmadan iki tane doksan dokuz gen veriyor ve bunun yanında Bir tane de Christian Eriksen veriyor. O e, milli kahramanlar skorunu gelip burada ücretsiz bir şekilde aç diyerek alabileceksiniz arkadaşlar. Ben Eriksen'i çok beğendim. Özellikleri gerçekten çok iyi. Top sürme boostuyla e, gelmiş. on tane açarsanız, hani on tane milli kahramanlar skoru e, alırsanız o da hani e, doksan dokuz gen on tane oyuncu paketi açmanız demek. Buradan da Jorginho'yu alabiliyorsunuz. Jorginho'nun özellikleri de gayet iyi. Bu şekildeydi. iki tane doksan dokuz gen hani bedava, güzel oldu bence. Sadece mağazaya gelip ücretsiz paketi açarak on altı günde iki tane sekiz oyuncu fişi harcayarak iki tane doksan dokuz gen oyuncu alacağız. Gerçekten hani çok iyi oldu. Şöyle yaz kutlaması etkinliğine girelim. Flash fişlerini harcayacağız. Hani on iki tane paket falan açacağım. Hani elimde o kadar vardı. Şöyle başlayalım. Oyuncular da yenilendi. yüz iki sol bek Reguilon falan gelmiş. Hani e, Reguilon işime yaramıyor ama Rafael Leao çıkarsa belki kullanırım. E, şöyle geri gelelim. Satın al diyelim ve yavaş yavaş başlayalım. Umarım güzel oyuncular çıkar. İlk pakette doksan garanti zaten. Şöyle bas. Umarım yüksek oyuncu çıkar dediğim anda doksan birlik Omrani çıktı. Devam edelim. Yani hiç yoktan doksan dokuz Sydney falan verirse gerçekten çok iyi olur. Şöyle hızlıca bastım. Ee, Güney Koreli oyuncu geldi. Şöyle üçüncü paketle devam edelim. Ee, açmak için dokundum. Bastım şöyle doksan altılık Mercier çıktı. Gerçekten Mercier'in çıkması güzel oldu. Hayes de çıkarsa yani gerçekten güzel olur. Şöyle satın al dedim. Ama Sydney'i çok istiyorum. Sydney yani işime yarar. Bastım. doksan dörtlük Hayes geldi Everton'dan. Şöyle beşinci paketle yolumuza devam edelim. Son yedi paketimiz, önemli aşama üç ödülünü de aldık. Bütün oyuncuları çıkardık. Alan Souza. doksanlık Freak'i de çıkarırsak dört pakette dokuzuncu pakette garanti oyuncu olacağı için yani Sydney en kötü çıkar dediğim anda antrenman X P'si vermeye başladı. Hani alışığız bu durumlara. doksanlık oyuncuyu kesin vermeyecek. Şöyle satın al diyelim. Freak de gelirse çok iyi olur ya. Şöyle bastım. Hızlıca bastım. Jeton verdi. Bari jeton versin. Şöyle tekrardan jeton verdi. dokuzuncu ve garanti paket kesin buradan da Freak'i verecek. Yani bu şekilde bitirttirecek. Şöyle bastım. doksanlık Freak geldi. Şaşırmadım. Yine her zaman yaptığı işler. İki paket daha açma şansımız var. Buradan hani hiç yok oyun, hiç yoktan oyuncu verirse gerçekten çok iyi olur. Boost verdi. İşimize yarayan boost var mı? İki yönlü top sürme, bitiricilik. Bunlar işimize yarıyor en azından. Şöyle son paket açtım. Umarım oyuncu verir. Bastım şöyle, yine X P verdi. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Hani kıyıcı puanı da veriyor buradan. Hani bunun paketleri açtıktan sonra buraya ilerlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hani ben bir ara unutmuştum. Rui Patricio'ya doğru giderken unutmuştum. Kıyıcı puanı beş yüz verdi. Şöyle kıyıcıya gelelim. Neredeymişim? Belki doksan dört gen oyuncu açma şeyim var ama açmışım onu. dokuz yüz otuz diyor. Belki olası ödülden yüz üç N D I'ye çıkar. X P verdi. Tamam. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.